Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyuncu bilgisayarı inceliyoruz. on sekiz inçlik Asus R O G Strix Scar on sekiz G sekiz yüz otuz dört modeli arkadaşlar. dört bin doksan ekran kartı ve en güçlü i dokuz işlemci on dört bin dokuz yüz H X model işlemci var içerisinde. Eskiden böyle bir laptopta yirmi dört çekirdek otuz iki thread hayal bile edemezdik. dört bin doksan gibi ekran kartlarını yine laptoplarda görmek muhteşem bir şey. Peki Asus bunu nasıl başarıyor? Her şeyden önce sıvı metal termal macun uygulamasında en ekstrem, en uç noktaya doğru çıkmaya devam ediyorlar. Bu masif laptopun içerisinde muazzam bir soğutma sistemi ve sıvı metal sayesinde de mükemmel bir sıcaklığın orada düşürülmesi için ısı iletimi sağlanıyor. Her birkaç yılda bir biliyorsunuz bilgisayar piyasasında çok büyük ve ciddi değişiklikler oluyor. İşlemci, ekran kartı yanı sıra ekran kısmında yenilikler oluyor. Örneğin buradaki ekranın parlaklığı, ekranın renk skalası gerçekten daha önce incelediğimiz modellerin çok ötesinde. Tabii bir de oyuncu bilgisayarlarının kasa ve görüntü haricindeki genel oranları değişiyor. Hatırlarsanız eskiden on beş ve on yedi inç laptop incelerken artık on sekiz inçlik laptop inceliyoruz. Bu on sekiz inç olmasının sebebi biraz panelin çerçevelerinin artık incecik hale gelmesi. Bu incecik çerçevelerin yanında tabii ki kasanın içerisinde çok daha büyük bir ekran sığdırmak da mümkün oluyor. Şimdi teknik özellikleriyle başlayalım. üç kilogram doksan beş gram ağırlığında büyük masa üstünün yerine geçebilecek bir dizüstü bilgisayar arıyorum. Bunu çantamda, arabamda her yere götürebilmeliyim diyen mimar, mühendis, tasarımcı, oyuncu, oyun geliştiriciler için kesinlikle hedef kitlesi bu olan bir bilgisayar var karşımızda. En önemli özelliği ekranı iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz çözünürlükte on altıya dokuz değil on altıya on bir ekran kullanılmış. Bu Q H D Plus çözünürlükte ve R O G Nebula H D R ekran olarak geçiyor. Asus'un R O G Nebula ekranları I P S seviyesi ve üzerinde farklı kodlarda farklı panel tiplerinin arka aydınlatmaları olsa da I P S ve mini L E D olmak üzere iki tane tür olarak geliyor. Şimdi bizim incelediğimizin model kodunu özellikle kasasının üzerinde ve arka tarafta kutunun üzerinde biz kontrol ettik. Yan tarafta incelemeye gelen modelin bu arada kutusunda ne kadar güzel olduğunu söyleyeyim. Model kodunu kontrol ettiğimizde G sekiz yüz otuz dört J Y R altmış on dokuz W Gaming modeli bize incelemeye ayrılan gelen model oldu. Asus'a teşekkür ederiz bu ürünü sağladıkları için. Piyasada stoklarda bunun S S D'si ve diğer özellikleri ufak tefek değişikliklerle altmış on dokuz kodu değişiyor. Keza mini L E D ya da I P S olarak ekranda değişiyor ama hepsinde D C I P üç renk gamutunun neredeyse tamamen kapsandığını söyleyebiliriz.
Buradaki panelin on altıya on oranı haricinde üç milisaniye tepki süresi var. iki yüz kırk hertz tazeleme hızı var. Yani çok hızlı bir panel. Bu bütün laptoplarda alacağınız bilgisayarlarda iki yüz kırk hertz, üç milisaniye ve I P S panel geçerli. yüzde yüz S R G B, yüzde seksen dokuz nokta üç Adobe R G B ve yüzde doksan dokuz nokta sekiz D C I P üç renk gamı var. D C I P üçü yüzde yüz kapsadığını Asus söylemekte haklı. Aynı zamanda parlaklığı da çok yüksek seviyelere çıkabiliyor. Biz renk testini yaparken parlaklığını da gördük. Bir baktık testin başında beş yüz altmış kandela metrekare parlaklığı var. Yani altı yüz nitlere rahatlıkla ulaşabiliyor. Tabii ki renk testi yaparken bunu orta seviyeye doğru kısıyoruz. Şimdi Pantone onaylı olan bu panelde dediğim gibi tasarım ve pek çok şeyi yapabilirsiniz. Bir tane de önemli kullanıcı deneyimi açısından özellik var. Bu panellerin hepsi anti-glare, yani yansıma önleyici. İçeride çalışma alanında çok fazla ışık varsa stüdyo ya da set ya da çekim alanı gibi yerlerde de kullanacaksanız içerideki ışıklar yansırken de ekran o parlaklığı kırıyor. Güzel. Yani mat bir ekranı var. Ekranın yine üst kısmında burada yedi yüz yirmi p bir webcam konumlandırılmış. Asus bir ara bunu çıkartmıştı ama pandemi dönemi webcam bulunmayınca piyasada tekrar webcam koymaya devam etti. Toplantılar için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üste keza bir kamera koyacaksanız buradaki çentiğin de kameranın üstünü de bir kamerayı konumlandırmakta kullanabilirsiniz. Harici kamera da satıyorlar. Bu alt kısımdaki çerçeve doğal olarak daha kalın oluyor ama menteşeler oldukça sağlam. Bildirim ışıkları ve burada R O G Scar'ın güzel tasarımını görüyoruz. Zaten bu tasarım özellikle Asus'un bakın ben ne üretebiliyorum demek için yaptığı bir tasarım arkadaşlar. Chiclet klavyenin üst kısmındaki bu şeffaf, yarı şeffaf kısımlar, renkler, desenler, dokular ve kadifemsi hissiyat çok güzel. Yani ben bu bilgisayara neden yüz yüz elli bin lira verdim sorusunu sorduğum zaman keza aldığınızda fiyat değişmiş olabilir. Buradaki bu hissiyat, dokunuşta kasa farkı da muazzam derecede ortada. Şu an paranın alabileceği en iyi kasalardan bir tanesinden bahsediyoruz. Ellerinizi koyduğunuz zaman buradaki hafif yuvarlak hissiyat, bu kadifemsi hissiyat, tuşların dokunuşu, basma hissiyatı ve de hassasiyetleri de aydınlatması da gerçekten çok güzel. R O G Armoury Crate üzerinden yönetebileceğiniz ışıklandırması ve ayarlarıyla çok tepkisel, oyunlarda ghosting yapmayan muhteşem bir oyuncu klavyesinde sunmuşlar. Aynı zamanda ellerim de çok rahat, touchpad alanı da çok geniş. Tabii ki touchpad alanı burayı tamamen kapsamıyor ama ben kullanırken çok rahat bir şekilde kullandım. Hassasiyeti, dokunuş hissiyatı ve genel kullanım deneyimi çok çok güzel bir laptop. Kasanın dışındaki tasarım detaylarına da değinmeden geçemeyeceğim. Burada özellikle Scar'ın tasarımında şuradaki yan çizgi, Asus Republic of Gamers logosu, arka tarafta bu şerit şeklinde L E D aydınlatma ve havalandırma çıkışları da çok güzel görünüyor. Kasanın yine alt kısmına baktığımızda alt kısımda da burada gri ve siyah kısımların bu R O G tasarımının, özellikle Strix Scar tasarımının güzelliğini görebiliyoruz.
Kasanın buradaki ön kısımdaki şerit aydınlatması da benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bu bilgisayarı aldıktan sonra tabii ki ışıkları siz yönetebilir, İstediğiniz gibi açıp kapatabilirsiniz. Ama gerçekten ben buradayım diyen bir tasarıma sahip. Tasarım detaylarını çok beğendim. Tabii bu detayın biraz daha ince kısmına değinecek olursak şu alt kısımdaki kabartılar ve yükseklikler kasanın alttan bolca hava almasını, arka taraftan tahliye etmesini sağlayacak şekilde buradaki ayakların yükseltisiyle birlikte aslında termal bir tasarıma sahip. Ve içerisine baktığınızda içerisindeki soğutma sisteminin de gerçekten çok büyük olduğunu görebiliyorsunuz. Teknik özelliklere geri dönelim. Özellikle Intel Core i dokuz on dört bin dokuz yüz H X işlemci, sekiz performans on altı verimlilik çekirdeğiyle çekirdekler yapıda da değişiyor. Performans çekirdeklerinin frekansları daha yüksek, verimlilik çekirdeklerinin daha düşük. Hepsinde hyperthreading yok bu çekirdeklerin. O yüzden yirmi dört çekirdek otuz iki thread. Geçenlerde bir tane incelemenin altında yahu olur mu on altı çekirdek mi yirmi dört çekirdek mi, çekirdek sayısı çarpı iki tane thread olur dedi. Arkadaşlar çekirdek yapıları değiştiği için artık o bilgi geçersiz. Yani bilgilerinizi güncelleyelim. Bu yirmi dört fiziksel çekirdeği ve otuz iki thread'e sahip bir işlemci. Biz bunun beş nokta sekiz gigahertz turboya kadar çıkabildiğini teorik olarak biliyoruz ama laptop içerisinde kullanılan bu çok güçlü işlemcinin termal olarak değerlerinin açılması için çok güçlü bir soğutma lazım. İlk denemelerde frekans baktık dörtlerde kalıyor. Sonra bir BIOS güncellemesi yayınladı Asus. Daha bu ürün çıkmadan önce olan bir özellikle BIOS güncellemesi süreci var. Çıktıktan sonra da devam ediyor. Onu yaptıktan sonra beş nokta yedi gigahertzlere turbo frekanslar çıkabilir hale geldi. Özetle işlemcinin ilk testinde frekansı kısıtlıyken daha sonra açıldı. elli beş watt T D P, yüz elli yedi watt M T P değeri ve oyun performans yüklenen testlerde yüksek wattlara rahatlıkla çıkabildiğini gördük. Özetle bu işlemciyi en yüksek performansla kullanabileceğiniz bir kasayı sunmayı başarmışlar. Turbo frekanslara erişim çok iyi. İçerisinde Intel U H D Graphics de var. Bunun içerisinde de özellikle H D M I, E D P ve DisplayPort çıkışları sağlanabiliyor. Ama MUX Switch var. Intel işlemci üzerinden geçirmek zorunda değiliz. Bunu özellikle batarya ile çalışırken kullanabilirsiniz. Harici ayrık Nvidia R T X dört bin doksan laptop G P U'ya geçtiğiniz zaman pil testi yaptık. dört saat boyunca kullanabildiğimizi gördük. Bunu kapatıp MUX Switch'i kapatıp harici ekran kartı yerine dahili Intel Graphics'e geçtiğimizde bunun altı saate uzadığını gördük. Arkadaşlar bu tarz kasalarda iki saat elde etmek iyi bir değerdi. iki saat yerine üç dört saate çıktığı zaman ooo dedik. Ama daha sonra MUX Switch'i dört bin doksanı Intel ile değiştirip altı saate çıkabildiğimizde bayıldık. Bu tarz bir sistem içerisinde gerçekten çok uzun pil ömrü sunabiliyor. Diyeceksiniz Ultrabook'larda on sekiz saatleri de artık görebiliyoruz, on iki saatleri de görebiliyoruz. Doğru, ultra düşük güç tüketiminde görebilirsiniz ama bu performans canavarı bir sistem. Bu gerçekten çok güçlü bir bilgisayar. Bunu ofis modunda altı saat ya da dört saat kullanabilmek büyük bir olay. Onu da söyleyeyim.
Özellikle oyuncu ya da yapay zeka ile uğraşan CUDA çekirdeklerini kullananlar için gelelim güzel noktaya. Nvidia R T X dört bin doksan Laptop G P U on altı gigabayt G D D R altı V RAM'e sahip, iki yüz elli altı bit bellek arayüzü var, dokuz bin yedi yüz yirmi sekiz CUDA çekirdeği var. bin dört yüz elli beş megahertz temel ve iki bin kırk megahertz boost frekansları var. yüz elli watt T G P değeri var ama Dynamic Boost'un en son sürümünde yüz elli artı yirmi beş yüz yetmiş beş watt'a kadar çıkabiliyor. Dynamic Boost'un en son sürümü iki yönlü çalışıyor. Intel işlemciye ya da özellikle ekran kartına bu gücü kaydırabiliyor. R O G Boost'ta özellikle yüz yetmiş beş watt'a çıktığı zaman iki bin doksan megahertz çalışma frekansına çıkabiliyor. Yani iki bin kırk megahertz'in üzerine elli megahertz'te overclock koymuşlar. Asus o kadar iyi soğutuyor ki, güç yönetiminde o kadar iyi yapıyor ki ekstra overclocklu bir ekran kartı performansı sunuyor. Değil ekran kartının kısılması ya da max switch olmaması, hem max switch var yani yüzde on performans oradan fark ediyor. Üzerine bir de dinamik olarak watt'ı yönlendiriyor. Üzerine bir de kendisi overclock ile yüksek frekanslara çıkabiliyor. Yani ben alabileceğim en iyi dört bin doksan performansını, laptop dört bin doksan performansını alayım diyorsanız buradan edinebilirsiniz. İçerisinde çift kanal on altı gigabayt çarpı iki otuz iki gigabayt bellek var. beş bin altı yüz megahertz D D R beş. Bunda Samsung kullanılmış. Farklı S K U'lar yani farklı laptop kodlarında bu değişebiliyor. SODIMM ve çift slotlu yapı olduğu için altmış dört gigabayta kadar RAM destekliyor ve bunun altmış dört gigabayt bir ürün kodunu da görebilirsiniz. İçerisindeki S K Hynix iki terabayt S S D bir artı bir N V M E Gen dört M iki formatında ve bu RAID formatında yüksek frekanslara çıkabiliyor. Hatta onun da testini yaptık. Onu da Crystal Diskmark testinde dokuz bin yirmi bir megabayt saniye okuma ve dört bin dokuz yüz kırk üç megabayt saniye yazma testinde performans verdiğini söyleyebiliriz. İki tane ama M iki Gen dört slotu olduğu için bu bilgisayara iki tane bir terabayt yerine teorik olarak iki tane iki terabayt da takılabilir. Yine içerisinde bu daha önceki batarya testlerine memnun kaldığımız doksan watt saatlik bataryada Asus C kırk bir N yirmi bir sıfır dokuz koduna sahip. Onu da makalede belirttik. Adaptörün kodunu da belirttik. O da yirmi volt on altı buçuk amper üç yüz otuz watt güç sağlayabilen bir adaptör. Burada Intel'in Wi-Fi altı E çözümü kullanılıyor. A X iki yüz on bir sürücü olarak en güzel Wi-Fi yongalarından bir tanesi. Çift band A X destekliyor, Bluetooth beş nokta üç destekliyor. Her şeyi bağlayabilir, her yere bağlanabilirsiniz. Sinyal gücü çok iyi çekiyor. Maksimum hızlara rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Peki kablosuz bağlantı dışında kablolu bağlantı ne? Klasik Technopat usulü portlara bir yakından bakalım. Bakın burada adaptör girişini görüyorsunuz. Ethernet bağlantısı, H D M I ve tip C bağlantılar var. Thunderbolt'un yanında özellikle DisplayPort görüntü çıkışı da verdiğini belirten bir sembol kullanmışlar. üç buçuk milimetre ses çıkışını da ihmal etmemişler. Ama bana normal tip A Super Speed on gigabit portu yok mu derseniz sağ tarafta bunlardan da iki tane mevcut.
Arka kısma baktığımız zaman arka kısımda herhangi bir port yer almıyor. Yani çoğu bağlantı burada solda olacak. Özellikle sağ tarafta fare kullanan, sol eliyle genellikle burada klavyede W A S D tuşlarını kullanan kullanıcılara göre tasarlanmış. dört tane akıllı amfisi olan bir hoparlör sistemi kullanılmış. Dolby Atmos desteği ve Hi-Res sertifikası da var. Gerçekten güçlü ses verebilen kasalardan bir tanesi. Zaten büyük kasada daha iyi ses yapmak kolay ama herkes bunu her kasada yapmıyor. Burada bunu kullanmışlar. Mikrofonunda ve bu arada genel olarak içerisinde A I gürültü engelleme teknolojileri ve diğer ayarları da Asus'un kendi yine yazılımı üzerinden, MyAsus üzerinden yapabiliyorsunuz. MyAsus biraz daha cihazın genel gündelik kullanımdaki aygıt ayarları ve güncellemelerini içeriyor. Pil bakım modu, Task Force, Wi-Fi roaming gibi ayarlar burada bulunuyor. Evrensel olarak oyuncu sistemin frekansları ve diğer şeyleri göreyim dediğinizde görev yöneticisi gibi pek çok şeyde görebildiğiniz, sistemi yönetebildiğiniz, harici ekran kartını Discrete G P U etkinleştirip dahiliye dönüştürebildiğiniz yerde kendi Armoury Crate yazılımı oluyor. Armoury Crate'in bu son sürümünde herhangi bir sorun ile karşılaşmadık. Gayet güzel bir kullanıcı deneyimi var. Önceki sürümlerde çok şikayet edip çok eksi verdiğimiz yerler olmuştu. Bazı sürümlerde sorunlarla karşılaşmıştık. Asus iki bin yirmi dörtte şu an bu işi hakkıyla yapıyor. Tabii ki eksi olduğu zaman ya da çökme olduğu zaman Technopat Sosyal'deki konularda her zaman görebilirsiniz. Biz de o tür bir durumda üreticiden güncelleme istiyoruz. Güç modlarından bahsedeyim. Windows, sessiz, performans, turbo ve manuel modlar var. Yani manuel dahi ayarlama yapabiliyorsunuz. Şu an sunumda sessiz modda rahat, sessiz bir şekilde kullanıyorum. Pilde sizlere uzun uzun videoyu anlatıyorum. Ama oyunlarda ve ağır render işlerinde tabii ki turboya, maksimuma dayayıp soğutmanın gücünü kullanmak gerekiyor. O zaman bütün laptoplarda olduğu gibi yüksek fan sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Ama yüksek frekanslar da görüyorsunuz. Sistemi boşta tuttuğumuzda kırk nokta iki desibel, Formula bir iki bin yirmi ikide kırk yedi nokta beş desibel sesi yakın alandan ölçtük. Tabii ki koşullara, sistemin güncellemelerine göre bile bu ses seviyeleri değişebiliyor. Ama sıcaklık testinde klavyenin üzerinde W A S D'nin olduğu kısımda yirmi altı nokta bir derece, W A S D'nin sol tarafındaki hava çıkışında kırk yedi nokta yedi derece ile sıcak havanın çıktığını doğruladık. Yani hemen birkaç santim ötesindeki alana göre elinizin olduğu yeri soğuk tutan çok güzel bir kasa tasarım var. Klavyenin orta kısmında otuz nokta bir derece ve sol alt kısımda yirmi dört nokta altı derece. Klavyenin sağ kısmındaki hava çıkışında da yine kırk yedi buçuk derece olarak ölçtük. Yani bu hava çıkışları sıcak ama klavyede elinizin olduğu yer soğuk arkadaşlar. AIDA altmış dört stres testine de soktuk. Bazılarınız özellikle darboğazı merak ediyor. Ne kadar burada turbo mod verebilirim? Soğutma ne kadar etkili diyor. Maksimum yüz dereceyi görecek ve yüz derecede kendi frekansını kısacak şekilde hazırlanmış bir işlemcimiz var. on dört bin dokuz yüz H X test boyunca bu yüzden maksimumda yüzde yirmi yedi throttle'ı gördü.
yirmi dakika boyunca stres testinde maksimum frekanslarda bu kadar kısması doğal mıdır? Doğaldır arkadaşlar. En iyi soğutulan laptoplarda bile maksimum turbo frekanslar kısa birkaç saniyelik ya da uygulama içerisinde kısa sürelerde kullanılmak için tasarlanıyor. Bu bağlamda işlemcinin yine de başarıyla soğutulduğunu ve yüksek performans verdiğini oyun testleri sonuçlarına dayanarak ve render testlerine bakarak söyleyebiliyoruz. Ama maksimum throttle'da A I D A altmış dörtte ölçüyoruz. Onu da söyleyelim. Red Dead Redemption ikiyi bin altı yüz p Ultra'da, yani iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk da değil bin altı yüz daha yüksek piksel olduğu için çalıştırdığımızda ortalama yüz altı F P S elde ediyoruz. Ekran kartı altmış altı, işlemci ise yetmiş sekiz dereceye çıkıyor. Gördüğünüz üzere throttle testindeki yüz dereceye kadar zorlamayı normal oyun koşullarında yaşamıyorsunuz. Cyberpunk iki bin yetmiş yedide bin altı yüz p Ray Tracing Ultra D L S S Auto'da ortalama altmış dokuz F P S elde ediyoruz. Minimum elli beş, ortalama altmış dokuz, maksimum yetmiş dokuz oluyor. D L S S üçe geçtiğimizde testte ortalama F P S'miz yüz sekize çıkıyor arkadaşlar. Yeni nesil ekran kartlarının en güçlü yanlarından bir tanesi D L S S teknolojisi. Burada özellikle Overdrive Path Tracing teknolojisi de devreye giriyor artık. Bunu açtığımız zaman ortalama F P S'miz seksen oluyor. Minimum altmış beş, ortalama seksen ve maksimum doksan altı. Bu Overdrive Path Tracing sayesinde artık yeni nesil diyebileceğimiz daha üst grafiklere çıkış sağlamış oluyoruz. D L S S ile bunu dengeliyor. Nvidia bir taraftan F P S'yi arttırıyor, diğer taraftan kaliteyi arttırıyor. Ve sıcaklık değerleri yine altmış sekize yetmiş dokuz ile gayet benzer seyrediyor. Formula bir iki bin yirmi ikide Ultra High ve R T High'da minimum altmış dört, ortalama yetmiş bir, maksimum seksen üç F P S elde ediyoruz. Ultra High ve R T High D L S S üçte ise minimum seksen iki, ortalama yüz altı ve maksimum yüz yirmi bir F P S'ye çıkıyoruz. Biraz daha dengesiz bir oyun olan Spider-Man Remastered'a baktığımızda R T High ve bin altı yüz p'de Very High ayarlarda minimum altmış dokuz, ortalama yüz, maksimum yüz yirmi beş F P S alırken yüzde birlik F P S'miz de kırk sekiz oluyor. Gayet stabil bir test sonucu elde etmişiz. Binde bir F P S'miz ise yirmi yedi olmuş. Bunu R T High D L S S üç ile yaptığımızda minimum yüz yirmi dört, ortalama yüz elli, maksimum yüz doksan, yüzde bir kırk sekiz ve binde bir de yirmi beş oluyor. Bir de Returnal testi yapalım. bin dört yüz kırk p'de Epic ayarlarda minimum yetmiş iki, ortalama doksan yedi ve maksimum yüz otuz. Returnal Epic D L S S üçte ise minimum yüz otuz üç, ortalama yüz yetmiş altı ve maksimum iki yüz on üç oluyor. Yani doksan yedi F P S'den arkadaşlar yüz yetmiş altı F P S'ye çıkıyoruz. iki yüz kırk hertzlik bir monitörde de D L S S ile bu F P S farkını görmek çok güzel.
Son zamanların yükselen oyunlarından The Finals'a baktığımızda bin altı yüz p, Epic R T, Dynamic High, D L S S Auto'da minimum seksen beş, ortalama yüz on üç, maksimumda yüz elli altı F P S, yüzde birde kırk iki ve binde birde yirmi sekiz F P S elde ediyoruz. yüzde bir ve binde bir özellikle e-spor tarzı oyunlarda önemli, en düşük F P S'lerinizin düşmediğini gösteriyor. Dynamic High, D L S S Auto ve D L S S üç ile yaptığımızda ise ortalama F P S'miz yüz doksan yediye çıkıyor. yüzde birlik F P S'miz benzer şekilde kırk yerine kırk dört, binde birlik F P S'miz ise aynı değerle yirmi sekizde kalıyor. Ama ortalama F P S'miz yüz elli altıdan yüz doksan yediye çıktı. bin seksen p Epic R T, Dynamic High ve D L S S Auto'da ortalama yüz on yedi F P S alırken bin seksen p'de Epic R T, Dynamic High D L S S Auto ve D L S S üçte maksimum iki yüz doksan dört, ortalama iki yüz otuz ve minimum yüz yetmiş iki F P S olmak üzere çok daha yüksek bir F P S elde edebiliyoruz. iki yüz kırk hertzlik bir panelde bin seksen p oyunculukta, hatta bin seksen p Plus diyeceğim çünkü on altıya dokuz değil on altıya on, gayet güzel şekilde oynanıyor. Bir de Valorant testi yapalım bakalım. Bu kadar güçlü işlemci, bu kadar güçlü ekran kartı ne kadar ölçekleniyor? Valorant'ta da ölçekleniyor mu? Bazen de yorumlarda soruyorsunuz ya Valorant'a da baksaydınız diye. bin altı yüz p yüksek ayarlarda minimum iki yüz otuz bir, ortalama üç yüz altmış altı, maksimum beş yüz dokuz F P S verirken yüzde birde altmış dokuz, binde birde otuz altı F P S veriyor. Sıcaklıkta ekran kartının altmış dört ve işlemcide yetmiş sekiz derece oluyor. bin seksen p yükseğe çözünürlüğü düşürdüğümüzde minimum yüz altmış, ortalama üç yüz elli dokuz ve maksimum beş yüz altmış altı oluyor. yüzde bir F P S'miz doksan bire, binde bir F P S'miz kırk beşe çıkıyor. Evet, bin altı yüz p, bin seksen p'de de yüzde bir, binde birde bile ölçeklenme görebiliyoruz. Peki Counter Strike ikide durum nasıl? bin altı yüz p Low'da, düşük ayarlarda minimum doksan altı, ortalama iki yüz on, maksimum üç yüz yirmi sekiz F P S, yüzde birde yetmiş ve binde birde otuz beş F P S veriyor. İyice zorlayalım. bin seksen p Low'a getirelim. Minimum yüz, ortalama iki yüz elli iki ve maksimum dört yüz dokuz F P S'de yüzde bir yetmiş ve binde bir otuz iki oluyor. Tabii ki bu oyuncu laptopu sadece oyuncular tarafından alınmıyor. Aslında artık oyuncu laptopu da değil, bu içerik üretici ve oyuncu hibrit bir laptop olarak isimlendiriliyor. Yurt dışında da Türkiye'de de artık Asus'un en önemli hedef kitlelerinden bir tanesi yıllardır bu bilgisayarı zaten alan, zaten önceki R O G Strix Scar'ları da alan içerik üreticiler. Mesela Cinebench iki bin yirmi dört Single Core testine baktığımız zaman sıcaklık minimum elli sekiz, ortalama yetmiş sekiz ve maksimum doksan üç derece. on beş dakika üç saniyede yüz on altı puan alıyoruz. Cinebench iki bin yirmi dört Multicore'da bin beş yüz seksen yedi puan alıyoruz. Puget Bench for Premiere Pro testi yaptığımızda minimum altmış altı, ortalama yetmiş yedi ve maksimum doksan yedi derece işlemci sıcaklığı görüyoruz. iki dakika elli dört saniyede on bin dokuz yüz altmış altı puan alıyoruz.
dört bin doksan Laptop G P U Cinebench performansına baktığımızda da maksimum ekran kartının sıcaklığının sadece elli dokuz dereceye çıktığını, on beş saniyede yirmi bin dört yüz yetmiş sekiz puan aldığımızı görüyoruz. Yani arkadaşlar bir şey renderlayacaksanız Pugetbench, Premiere Pro, Cinebench, video kurgulamak, başka işler yapmak, bu laptop bu işlerin altından canavar gibi kalkıyor. Ve burada Nvidia'nın özellikle hem G-Sync desteği hem Nvidia'nın isterseniz stüdyo laptoplar için stüdyo sürücü desteğini kurabiliyorsunuz. Hem oyuncu laptoplar için olan sürücülerini kurabiliyorsunuz. Her türlü sürücü, yazılım, Max Switch geçişi, verimlilik, optimizasyon, aldığımız BIOS güncellemesiyle Asus'un cihaza sağladığı destek gerçekten çok iyi. Şimdi artılar ve eksiler. Dizüstü olmasına rağmen gerçekten bu yeni nesil sıvı metal macun ile Asus ilk yaptığı sıvı metalle laptop, ekran kartı ve işlemci soğutması işlerini daha da ileri seviyeye taşımış ve soğutma performansını çok ileri götürmüş. on sekiz inçlik R O G Nebula ekranlar çok güzel. I P S, mini L E D olanlar hepsinde iki yüz kırk hertz ile çok hızlı ve renk de özellikle çok kaliteli renkler veriyor. Çok güçlü renkler veriyor ve aydınlık, parlak, güzel ekranlar bunlar. Buna karşın yansıma önleyici kaplamayla yine ekran gerçekten çok iyi. Yani bu on sekiz inçlik ekran ile ekstra bir monitöre bağlamadan çalışabiliyorsunuz da oyun da oynayabiliyorsunuz. İşinizi fazlasıyla karşılıyor. G-Sync desteği de var. Gayet akıcı bir oyun kullanımı da var. Hem C P U hem G P U performansı çok başarılı ve dinamik olarak gücü ayarladığı için aslında çok değişken koşullarda çok iyi performans verebiliyor. D L S S üç, D L S S üç nokta beş her şeyin en son sürümünü destekliyor. İçerisindeki her donanım en son nesil. Armoury Crate ile frekansları dahi ayarlayabiliyorsunuz. Fan ayarlarını, pek çok şeyi değiştirebiliyorsunuz. Pek çok manuel ayar seçeneğiniz var. Sesli sessiz kullanım, fan seçenekleri çok iyi. Hepsi yani çok güzel. Peki eksiler neler? Neler iyileştirilebilir? Arkadaşlar halen daha masa üstündeki sıvı soğutmalarla ulaşabildiğimiz soğutmalara laptoplarıyla ulaşamıyoruz. Masa üstüne en yakın işlemci ve ekran kartı performansını bu tarz bir kasa ile elde edebiliyoruz. O da sıvı metal termal macunla oluyor. Ama bu masaüstü bir bilgisayarın gerçekten yerini alabilecek ya da yanına yaklaşabilecek en güçlü sistem olarak dikkat çekiyor. Eksileri bazı yerde bu ekran kasanın üzerinde çeşitli yerlerde parmak izleri biraz kalıyor. Biraz daha da parmak izi tutmayan nasıl bir kaplama yapabilirler bilmiyorum ama belki bunu da gelecekte geliştirebilirler. Geçmiş nesillere göre daha az parmak izi tutsa da halen parmak izi tuttuğunu söyleyebiliriz. Bir de A I D A altmış dört testindeki throttling oranı daha iyi olabilirdi bence. Ve görüntülü görüşmeler için sunulan özellikle webcam'in yedi yüz yirmi p değil bin seksen p en azından olmasını beklerdim. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Bu tür laptoplarda çok fazla webcam koyacak alan olmamasına karşın çok daha iyi webcamler konulabiliyor, kullanılabiliyor. Fakat genel itibariyle baktığımız zaman şu an bu bilgisayarı alan kullanıcılar çok mutlu olacak arkadaşlar. Powerhouse denilen güç makinası, işlemci, ekran kartı, render, tasarım, üç D, yüksek RAM, yüksek S S D, bunların hepsinin mükemmel şekilde soğutulması ve her şeyin ince ayarlı sunulması ve yazılım desteğiyle güncellenmesi var. Ekranından klavyesine kadar her detay düşünülmüş. iki bin yirmi dördün en iyi bilgisayarlarından bir tanesi. Özellikle de böyle işlemcide ve ekran kartında ya wattları kısmasınlar dediğiniz zaman alacağınız bilgisayarlardan. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Stoklarda Türkiye'de şu an satışta arkadaşlar, fiyatlara bakabilirsiniz. Tabii ki RAM, S S D ve diğer özellikleri değişen farklı S K U deniliyor. Farklı kod isme sahip, sonundaki o altı bin on dokuz kısmı değişen stok kodlarını bulabiliyorsunuz. Bu stok kodlarını dediğim gibi I P S, Milnet kısmını Asus'un sitesinde karşılaştırma kısmına tıkladığınız zaman da görebiliyorsunuz. Biz de incelemeden önce oradan iyice kontrol edip emin olduk. Bir de tabii ki donanımsal özelliklere yazılım kodlarıyla, panel kodlarıyla bakıp bunları doğruladık. Testlerimizin sonuçlarından gökkuşaklarıyla pırıl pırıl ışıl ışıl geçen sistemlerden bir tanesi oldu. Editörün seçimi bir bilgisayar arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle muazzam masaüstü alternatifi bilgisayarlarla çalışma şansınız oldu mu? Bunlara niyetiniz var mı? Ya da daha fazla ne eklensin istersiniz? Böyle bir bilgisayarda artık ne eklenebilir ki? Daha güçlü işlemci ve ekran kartı dışında talep ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda söyleyin. Sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Ben Ali Güngör. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.